Acun'un şalgamı.
2.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jiga Impol Simple işte oyun seçelim arkadaşlar. Ona takılmayın arkadaşlar. Şimdi şu karakterle yarışacağız şimdi. Bu karakter arkadaşlar. 40 Robux'a yaptım böyle arkadaşlar. Böyle bir yani şimdi oyunumuza geçelim. Sizlerle birlikte doğal afetler oyununu oynayacağız arkadaşlar. Hemen girelim. Arkadaşlar oyunumuza geçelim. Hemen oyunumuza geçelim. Ya biliyorsunuz bütün Türkiye'de hemen Kahramanmaraş'ın olduğu yerde bütün depremler olmuş. Buraya da bu oyuna da gelmiş diyorlar ya. Boşuna diyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Kesinlikle boşuna diyorlar. Ben onlara inanmıyorum zaten. Şaka şaka inanıyorum. Ama siz de inanın tabii ki. Ah bir şeyler vuruyor ama ben ne yaptığımı bilmediğim için. X'e ne? Tabii 354. Tamam arkadaşlar. Ya şimdi bakın. Bu deprem olayı var ya. Bir de buraya gelmiş. Bir de sel olayı varmış. Bir de şöyle yok edilmez kalemi. Yok ederim ki ben bunu. O zaman gidelim. Kum fırtınası falan çok güçlüymüş arkadaşlar. Kum fırtınası falan varmış ya. Ben öyle biliyorum. Öyle bir şey varmış ya da çarpma falan varmış. Bu oyuna böyle şeyler getiriyorlar ya. Ne kadar ilginç. Biz paramparça olursak ne olacak? Evet, ne olacak? Arkadaşlar şu anda çıkıyoruz. Aa, burada bir tam var. Hı. Afet virüs. Hayır! Virüs! Virüs! Virüs varmış. Aa, öldü. Yok, yüksekten alınca öldü. Ben onu bilmiyordum. Ama ben onu bilmiyordum. Sen de kimsin? Güzel kızım. Ya. Başka bir zamanda geliriz artık yani buraya da.
Tamam. Güzel oldu. Abi orada ne yapıyorlar ya? Kalabalıktan kaçıyorlar. Kalabalıktan kaçmasalar öleceklermiş. Abi virüs vardı. Koronavirüstü. <laughs> Covid-19. Covid-19 işte. Öyle biliyorum. Hayır. Suya atladım. Anlamıyorum ya bu oyunları. Gerçekten anlamıyorum. Kafam sıkıştı. Niye düştüm ya ben? Ben de tek gözlüyüm yani, siyek gibi bir şey. Bu ne ya? Aa, hala kala. Oo, herkes kalmış ya. Haksızlık ya. Doğal abi. Ya bu depremi falan çok kötüdür kesin. Ya yine mi aşağı düştüm? Niye bu kamera düzgün durmuyor ki? Hapishane paniği. Hapishane paniği mi? Çabuk panik atın, panik atın. Oğlum bunu kim ya? Hı? Ya ben 24 numara mıyım ya? Ben istemiyorum böyle şeyler ya. Ben buradan kaçmanın bir yolunu buldum. Polis var mı? Polis, polis. Ben polis arıyordum. Al sen beni kurtarsana ya. Nereden kaçılıyor abi? Ay. Buradan da sıkacağım. Tuvalet var burada bir tane. Aha. Deprem düşer. Yüksek yapılardan zor. Kaç. Deprem oluyor. Hayır. Deprem oluyor. Depreme giremeyiz. Oğlum bütün Türkiye'de deprem olmuş zaten. Hayır. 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 Deprem oluyor. Hayır. Deprem böyle değil. Deprem. Deprem kaçın. Oğlum ben hapishanede kaldım. Lan, ne oluyor? Oyun çöktü. Deprem oluyor. Deprem. Allahu Ekber. Deprem. Kaçın. Aa. Düştü. Deprem. Oğlum inşallah yıkılmaz lan buralar. <laughs> Bak hapishane bile yıkılıyor. Deprem oluyor. Deprem. Kahramanmaraş'tayız. Hayır. Ya.
Gerçekten anlamıyorum. Deprem oluyor, deprem. Oğlum kim lan? Deprem oluyor, deprem, deprem. Deprem, deprem. Deprem oluyor, deprem. Ay deprem oluyor, deprem. Oğlum deprem oluyor, kaçın kaçın deprem. Ya biz niye düşüyoruz ya? Ya herkes kalıyor, biz kalmıyoruz. Ne biçim? Biz kahraman değil miyiz la? Biz de Süper E'yiz tabii ki de. Bakalım Süper E'miz, logomuz nerede? Logomuz da burada. Arkadaşlar logomuz şurada, bak gördüğünüz gibi logo. Orada Kemer Parkı. O kemer mi gerçekten? Aa, kemere benziyormuş sadece. Yürüyelim. Belki deprem oluyordur. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Oyunun sesini biraz açayım. Deprem oluyor galiba. Deprem. Yok, deprem olmuyormuş. Şöyle yürüyelim birazcık. Şöyle. Öf. Tsunami. Ha ben ne bileyim lan. Tsunami. Bizim oralarda tsunami geçmez. Daha yüksek bir yer buldum. Orada hayır geliyor tsunami, geliyor tsunami. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Ya hayır. Düşmemiz gerek. Düşmemiz. Dur ya, buraya gel. Oğlum kimse yok. Çıkmaz. Oğlum tsunami geliyor mu gelmiyor mu anlamadım. Ya hayır hayır, burası da yıkılmasın. Hayır ben ölmeyeyim. Hayır. Ya hiçbir şeyi de kazanamıyoruz biz de. Öf. Öf ya.
Hiçbir şeyi de kazanamıyoruz değil mi ya? Süper gücümüzü açalım. Süper güç. Süper gücümüzü açtık arkadaşlar. Hemen şuradan. Gösteremiyorum. Ya. Görmem ya. Neyse. Manike koş. Şurada oturalım ya. Şuraya girsek mi? Bakayım. Yok, buraya girmeyelim. Neyse şurada oturayım. Oğlum ne oluyor? Hala bir afet uyarısı. Aa. Ya ama ya biz oturuyorduk ne güzel. Oğlum kafam da gitti. Oğlum kafam gitti. Oğlum kafam nerede? Ya benim kafam mı gitti? Ya benim sevgim saçım nerede? Saçım yoktu. Ya ben kafamı istiyorum geri. Oğlum kafam geri gelsin. Gerçekten kafam yok. Bakın. Böyle bir kafa olacak. Kafa. Yani yüzüm yok. Yüzsüzüm ben. Yüzsüz. Ya ama ya. Süper güç de açmışlar. Yeter. Yenilmek varmış. Yenilmek. Yenilmek varmış. Yenilmek varmış. Yenilmek varmış. Yenilmek varmış. Oğlum bu kim lan? Ben bunları toplarını atarım vallahi. Bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Ya niye kazanamadım? Üf. Abi bu sefer kazanacağım. Kesinlikle kazanacağım abi. Kazanamadım.
Kazanamadım ya. Niye kazanamıyorum ben? Mutlu ev sonraki adım. Ya bak mutlu ev diyor. Ben anlamıyorum ya bunları. Tsunami mi gelecek? Mutlu ev ya bu. Vallahi mutlu ev. Bak şimdi içeriye giriyorum. Burada kimse beni yakalayamaz. Tsunami bile. Ne oluyor lan? Ekranda bir şey oldu. Ya. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Kesinlikle burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada. Ya oğlum ya. Yine mi ya? O kafam koptu. Neyse. Kafam kopmamış güzel. Oğlum uçan nesneler dedik. İnsanlar demedik. Avatarlar demedik. Sen uçtun gittin ya. Bunda da hayatta kalırız inşallah. Çok az canımız var. Sarı canımız kaldı. Yarım canımız kaldı. Abi bize yardım edin. Vallahi gidiyoruz. Biraz dolaşalım şöyle. Oğlum ya. Niye beni bu duruma düşürdünüz? Niye beni bu duruma düşürdünüz? İnşallah kazanırız. Arkadaşlar şuradan abone olup buradan bir yerden abone olup ben de göster. Abone olup hemen şuradan like atıyorsunuz ve bildirimleri alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Videolara bakıyorsunuz, shortlara bakıyorsunuz, oynatma listelerine bakıyorsunuz, topluluklarına bakıyorsunuz, oynuyorsunuz yani. Kanallara da bakabiliyorsunuz ama kanallarda hiçbir şey yok arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.